Merhaba arkadaşlar, yeni bir AutoCAD videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız bizleri desteklemiş olursunuz. Katıl butonundan da bizleri destekleyen arkadaşlar var. Onlara da teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle Draw Order komutundan bahsedeceğim. Draw Order komutuyla birlikte projemizdeki, çizimimizdeki objemizi diğer bir objenin önüne ya da arkasına ya da bir objeyi en öne ya da en arkaya nasıl alırız, bundan detaylı bir şekilde bahsetmiş olacağız. Text to front aracımız var. Bununla da yazılarımızı ya da gelip buradan ölçülerimizi, bir de leader'larımızı öne alabiliyoruz. İstersek hepsini bir anda alabiliyoruz. İstersek tek tek alabiliyoruz. Hatch to back komutuyla da hatchlerimizi en arkaya alabiliyoruz. Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Ayrıyetten hatch çizeceğiz, çizgi çizeceğiz ve rectangle çizeceğiz. Bunları da pratik etmiş olacağız. Geliyorum, ilk başta bir çizim alanı oluşturmak istiyorum ve bir adet R E C ile rectangle çizelim. Birinci noktamı seçiyorum. İkinci noktamı seçtim. Rectangle'ım burada oluşmuş oldu. Gelelim bir tane mtext çizelim. Yazı yazmış olalım. Mtext dedim. Yazı alanımı seçiyorum. Buraya AutoCAD yazabiliriz ya da siz ne yazmak istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Mouse'un sol tuşuyla da yazımı onayladım. S C diyorum. Enter diyorum. Scale komutuna girdim. Enter dedim. Herhangi bir noktaya tıklıyorum ve dört kat büyüt diyorum. Yazım biraz büyük olsun. Gelelim bir ölçüm işlemi yapalım. Yukarıdayız, Home'dayız. Home'dan Annotation kısmına gelip Linear'a gelebiliriz. Linear'ı seçtikten sonra bu noktayı seçiyorum. Bu noktayı seçiyorum. Aşağıya doğru yazımı yazıyorum. Eğer yazımız küçükse yazımızı seçebiliriz. Klavyeden C T R L bir diyebiliriz. Ya da buradaki ölçümüzü seçtikten sonra sağ tık Properties diyerek de yine Properties ekranına ulaşabiliriz. Buradan text bölümünden text height'a gelip bunu bir yapabiliriz. Siz daha farklı bir şey de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. E S C'yi de ölçü seçiminden çıkmış oldum. Bir de gelelim leader diyelim. Buradaki leader'ı da bu noktayı seçelim. Bu noktaya kadar gelsin. İçine de araya yazalım. Bu alan anlamına gelen kelimeyi yazmış olalım. Araya olarak da kalsın. Bunun boyutunu şimdilik değiştirmiyorum. Eğer siz isterseniz seçip Properties ekranından da height'ından da gelip sıfır nokta beş gibi bir değer verip de kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Gelelim bir de line çizelim. L enter diyorum. Birinci noktamı seçtim. İkinci noktamı seçtim. E S C ile komuttan çıktı. Komut tekrar için enter diyoruz. Enter dedikten sonra birinci noktamı seçtim. İkinci noktamı seçtim. E S C'ye bastım. Komut tekrarından çıktım. Burada iki tane objem var. Altlı üstü duruyor. Kısa olanı seçiyorum. Uzun olanı da seçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan by layer değil de buna bir renk verelim. Mavi tonlarında bir renk olsun. Mavi tonlarındaki rengi veriyorum. Altında da beyaz bir rengim olmuş oldu. Şimdilik bütün çizimlerimi çizdim. Sadece bu ikisi üst üste gibi duruyor. Bir de gelelim by layer'dayız, yine hatch çizelim.
Geliyorum. Hatch yazıyorum. Enter diyorum. Hatch'i nereye yapacağız? İlk çizdiğimiz rectangle'a yapacağız. İlk çizdiğim rectangle'ı seçiyorum. Seçtikten sonra yukarıda Hatch Creation alanı çıktı. Buradan Solid diyorum. Renk olarak da buna başka bir renk verebiliriz. Pembe tonlarında bir renk verelim bu sefer de. Hatch Close Creation ile de bunu onaylayıp kapatalım. Hatch'imi çizmiş oldum. Buradaki yazılarımı çizmiş oldum. Gelip hepsini kolaylıkla görebiliyorum. Burada gelip Polyline'a tıklarsam zaten Properties ekranda açık. Bunun polyline olduğunu da görüyorum. Delete'e basarak polyline'ımı silmek istiyorum. Şimdi ön hazırlığımızı birlikte yaptık ve daha önceden öğrendiğimiz komutları da tekrar etmiş olduk. Buradan hatch'imi seçiyorum mouse yardımıyla. Sağ klik yapıyorum. Buradan Draw Order beni karşılıyor. Draw Order'da dört tane seçeneğimiz var. Bring to front, Send to back, Bring above object, Send under object. Bring to front bütün objelerin önüne alıyor. Yani şu an biz hatch'i seçtik. Hatch'i diğer bütün objelerin önüne alacak. Yani yazımın da, ölçümün de, leader'ımın da, buradaki çizgimin de önüne alacak Bring to front. Send to back ise bütün objelerin arkasına alacaktır. Yani zaten şu anki konumuna gelecek. Zaten diğer hepsini görüyoruz. Leader'ımızı, yazımızı, ölçümüzü, çizgimizi hepsini görüyoruz. Eğer görmeseydik send to back ile bunu en arkaya alıyorduk. Yapalım. Send to back diyelim. Şu an olduğu gibi en arkaya aldı. Tekrardan taralı alanımı seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Draw order diyorum. Bring to front diyorum. Bu sefer de hatch'imi en öne almış oldu. Gelelim buradan objemizi seçelim. Sağ klik yapalım. Draw order diyelim. Send to back diyelim şimdilik. İkisi arasında da arkadaki beyazı seçelim. Önde maviyi kısa atmıştık. Beyaz biraz daha uzun. Beyazı seçiyorum. Beyazı seçtikten sonra sağ klik yapıyorum. Draw order diyorum. Bring above object diyorum. Bunu seçtikten sonra benden referans bir obje seçmemi istiyor. Burada referans objem benim mavi olan. Mavi olanı seçiyorum. Sol tuş ile mouse'un sağ tuşu ile de bunu onaylıyorum. Ve daha sonra beyaz olan üste gelmiş oldu. Bu kadar basit. Gelip buradan bu objeyi seçip sağ klik yapıp Draw Order dedik. Bring Above Object ile. Şimdi sağ tarafa biraz daha çizim yapalım. R C dedim. R C Enter dedim. Birinci başlangıç noktam, ikinci başlangıç noktam, rectangle'ımı tamamladım. Şimdi ilk başta bir renk verelim. Butonlarda bir renk olsun. R C diyelim. Enter diyelim. Bende de F üç açık olduğu için OSNAP ayarlarından gelip buradan endpoint'inden endpoint'ine bir tane daha çiziyorum. Alttaki beyaz kaybolmuş oldu. Gelip bunun rengini de şimdilik by layer'a getirelim. L enter diyelim. Çizgimiz artık oradaki by layer'daki beyaz ile çizsin. Endpoint'ten endpoint'e line'ımı çizdim. E S C ile çıkmış oldu. Geliyorum burada şu an beyaz en üstte. Daha sonra burada rectangle kırmızı olan üstte. En altta da beyaz rectangle'ım var. Kırmızıyı seçtim. Sağ klik yaptım.
Draw order dedim. Send to back dedim. Hepsinin en altına göndermiş oldum. Beyaz rectangle'ım da gözüküyor. Beyaz çizgim de burada gözüküyor. Seçtik mi? Line'ım geliyor buradan. Buradan isim direkt geliyor. E S C'ye bastım. Buradaki beyaz alanı da basınca da polyline'ım geliyor. Color'ı da beyaz. Aslında burada hepsini birden seçersek all diyor. üç tane obje seçiyor. Bir tanesi line, çizgi, iki tanesi polyline olarak karşımıza çıkıyor. E S C ile çıkalım. Gelelim şimdi. Burada çizgimiz var. Çizgimizi seçtik. Sağ klik yaptık. Draw order dedik. Send under objects. Send under objects ile seçtiğimiz referans objenin altına alacak. Bunu seçtim. Daha sonradan buradaki beyazı seçiyorum. Beyazı seçimi onaylamak için de sağ klik ile bu sefer mouse'unu seçiyorum. Buraya da gelsem rectangle gözüküyor hepsi bir anda. Diğer objem altta kalmış oldu. Gelin buradaki beyaz rectangle'ı seçelim. Nasıl anlıyoruz? Polyline, rectangle, polyline kapalı bir çizgi olduğu için polyline olarak geliyor. Color da beyaz. Sağ tık yaptık. Draw order dedik. Send to back dedik. En arkaya gönderdik. Burada çizgim daha üstte çünkü gelince çizgim buradan rengi değişiyor. Highlights oluyor. Aşağıdaki kırmızıyı yandan seçersem ancak karşıma geliyor. Eğer ben üstte de kırmızı seçmek istiyorsam diyorum ki buradaki beyaz çizgiyi seç. Sağ klik yap. Draw order de. Send under objenin altına gönder. Referans objemi. Şu an referans objemi mouse'un sol tuşuyla seçtim. Kırmızı rectangle'ım. Onaylamak için de sağ klik yapıyorum. Mouse'umla onaylamış oldum. Şu an üstten de seçince kırmızı rectangle'a ulaşmış oluyorum. Bu sayede bir objeyi seçip Draw Order'daki dört başlığı da kolaylıkla incelemiş oldum. Gelip buradaki alttaki beyaz rectangle gözükmediği zaman nasıl kırmızıyı alt tarafa atarız ve daha sonra o beyazı taşırız öğrenmiş olduk. Seçiyoruz. Draw Order diyoruz. Send to back diyoruz. En arkaya atadı. Buradaki beyaz rectangle'ı seçip M Enter ile taşıma işlemi kolaylıkla yapabiliyoruz. Eğer objeler gözükmüyorsa ve seçtiğimizde de burada iki tane veya da daha fazla polyline gözüküyorsa altlı üstlü obje var demektir. Gelelim bir de buradaki hatch'imizi alalım. Sağ klik yapalım. Draw Order diyelim. Buradan da Bring to Front ile en öne getirmiş olduk. Bir de bizim klavyeden yazarak hatch to back komutumuz var. Geliyoruz. Hatch to back yazıp enter diyoruz. Bütün hatch'leri çizimdeki hepsini en arkaya götürüyor. Diğer objeleri öne getirmiş oluyor. Yine seçelim hatch'imizi. Sağ klik yapalım. Draw Order'dan Bring to Front diyelim. Peki arkadaki yazıyı nasıl getiriyoruz? Bu da Text to Front diyoruz. Text to Front dedikten sonra bize üç tane seçenek çıkıyor. Biri text, biri dimension, biri leaders. Bir de bunların üçünü de kapsayan all'u getiriyor. Text dersek ya da klavyeden T enter text için T Enter dedim. Projedeki bütün textleri en öne getirmiş olacak. Şu an bir tane text olduğu için bu da getirilmiş oldu. Bir daha text to front ile text to front enter dedik. Bu sefer de ölçüyü getir. D enter. Dimension'ın baş harfi D enter diyoruz. Bu sefer ölçüyü getirmiş oldu. Text to front diyelim. Bu sefer de L enter diyelim. Leader'ları buradan getirmiş olduk kolaylıkla. Buradaki hatch'imi seçtim. Sağ klik yaptım. Bizim aslında burada çizgilerimiz de var. Ama onlar şu an gözükmüyor. Draw Order'dan Bring to Front dedim. Bir de Text to Front'u gelip buradan A Enter diyerek all, yani hepsini, bütün hepsini getirmiş olduk. Geliyorum. Hatch'lerimi de en arkaya gönderelim. Hatch to back diyorum. Hatch'ler en arkaya gitmiş oldu. Burada iki çizgim var. Gelince uzun çizgiyi seçiyorum. Beyaz olan çizgiyi üstüne o highlights oluyor. Buradan da objemi seçip sağ klik yapıp Draw Order'dan Send to Back diyerek en arkaya götürmüş oluyorum. Ve burada da mavi olan gözükmüş oldu. Eğer istersek de Hatch to Back ile bütün hatch'leri arkaya götürmüş oluyoruz. Draw Order'ı aslında oldukça fazla kullanmaktayız. Gelip seçip sağ klik yapıp mouse'umuzla buradan menünüzden kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Ayrıca text to front ile ve hatch to back ile de bunu nasıl optimize ediyoruz, daha kolaylaştırabiliyoruz. Bunu da bütün projeye nasıl yayabiliyoruz bu iki komutla öğrenmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi AutoCAD videoları çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala abone değilseniz bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyorum. Bunlardan hemen haberdar olmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum. Katıl butonumuz da aktif. Katıl butonundan da bizleri destekleyebilirsiniz ve bu sayede bu tarz içeriklerin devamının gelmesini sağlayabilirsiniz.